Bilim insanları dünyamızla ve evrenle ilgili çoğu şeyi neredeyse keşfetmiş gibi görünselerdi, henüz açıklanmamış, oldukça basit ama bir o kadar da gizemli pek çok olay var. Hadi gelin bunlardan on tanesine birlikte bakalım. Kediler nasıl mırıldar? Kedilerle aranız iyiyse onları biraz okşadığınızda ya da mutlu olduklarında nasıl mırıldanmaya başladıklarını bilirsiniz. Mırıldanmaları bazen o kadar kuvvetlidir ki kalp atışlarını bile hissetmezsiniz. Bunu tam olarak nasıl yaptıkları ise henüz bilinmiyor. Bilim insanları ses telleriyle sesin yanında titreşim de yaratarak bunu yaptıklarını düşünüyorlar. İşin daha garip bir yanı var. Kedi mırıltısının insanlar üzerinde stresle baş etmeye ya da acıyı azaltmada etkili olduğu yapılan araştırmalarla kanıtlanmış durumda. Bu etkiyi nasıl oluşturdukları da hala gizemini koruyor. Bazı canlılar nasıl ortaya çıktı? Tarihe baktığınızda şu an yaşayan ya da geçmişte yaşamış pek çok türün atası olmadığı gerçeğiyle karşılaşacaksınız. Kimse amfibiyenlerin balıktan tam olarak ne zaman evrimleştiğini bilmiyor. Çünkü bulunan ilk kara hayvanlarının kafaları ve bacakları son derece iyi evrimleşmiş durumda. İnsanlığın elinde geçiş sürecindeki canlılarla ilgili pek fazla materyal yok. Dinozorların soyuysa altmış beş milyon yıl önce yaşanan ani bir felaketle tükendiği söyleniyor. Peki bu ani felaket dinozorları tamamen yeryüzünden silerken memeliler nasıl hayatta kalıp gelişmeye ve dinozorlardan kalan yerleri büyük bir hızla doldurmaya devam edebildiler? İnekler manyetik pusulalara mı sahip? Bilim insanları Google Earth'ü kullanarak otlanan binlerce ineği gözlemledi ve bu gözlemin sonucunda garip verilere ulaştılar. İneklerin yüzde yetmişi yemek yerken ya da su içerken başlarını kuzey ya da güneye çeviriyorlardı. Bu durum arazi çeşidi, hava durumu ve diğer faktörlerin farklı olmasına rağmen tüm kıtalarda gözlemlendi. Sebebi ise hala açıklanamadı. Karanlık madde nedir? Bildiğimiz evrenin yüzde yirmi yedisi karanlık maddeden meydana geliyor. Madde elektromanyetik radyasyon yaymıyor ve etkileşime girmiyor. Bu durum maddenin tespit edilmesini ve tanımlanmasını imkansız hale getiriyor. Karanlık madde ile ilgili ilk teoriler günümüzden yaklaşık altmış yıl önce ortaya çıktılar. Fakat bilim insanları hala varlığını ya da içeriğine dair bir kanıt sunamadılar. Güneş sisteminde kaç gezegen var? Plüton gezegenler listesinden çıkarıldığından beri resmi olarak sekiz gezegenin varlığı kabul ediliyor. Plüton'un arkasında Kuiper kuşağındaysa pek çok sayıda buzlu objeyi bünyesinde barındırıyor. Bunların çoğuysa hacim olarak Plüton'dan çok daha büyük. Keşfedilen göktaşlarının gezegen kabul edilip edilmemesiyle ilgili tartışmalar hala sürerken göktaşları ile ilgili keşif çalışmaları da hala devam ediyor.
Mamutların soyu neden tükendi? Megafauna olarak bilinen dev hayvan türlerinden biri olan mamutların soyu günümüzden yaklaşık on bin yıl önce tükendi. Bazıları iklim değişikliğinin bu ırkın sonunu getirdiğine inansa da elde bunu destekleyecek güçlü kanıtlar yok. Başka bir teoriye göre ise besin kaynaklarının azalması sebebiyle açlık yüzünden soylarının tükendiğine inanılıyor. Fakat bu teorinin de mantıklı dayanakları olduğu söylenemez. Çünkü bilim adamları Alaska'da midesinde sindirilememiş otlar bulunan bir mamut fosili keşfettiler. Neden rüya görürüz? Bazıları rüyanın rastgele görüntülerden ve beyin dalgaları sebebiyle oluştuğuna inanıyor. Bazıları ise bilinçaltının çözülememiş problemlerin ve deneyimlerin rüyalarda su üstüne çıktığına. Rüya konusu öyle gizemli ki rüyaları inceleyen orinoloji adı verilen bir bilim dalı dahi mevcut. Bilim insanları rüyaların insan ruhunun derinliklerinde saklı olan bir şeyleri sembolize ettiğini iddia etseler de rüyaların aslında ne olduğu ve nasıl oluştuğu ile ilgili hala net bir açıklama yok. Uzay kükremesi nedir? Genç yıldızlar üzerinde araştırma yapan bir grup bilim insanı iki bin altı yılında aniden kükremeyi andıran gizemli bir ses duydu. Uzay boşluğunda ses hareket etmese de radyo dalgaları edebiliyordu. Fakat bu yine de sesin nereden geldiğini açıklamıyordu. Araştırmacılar sesin nereden geldiğini açıklayamadılar. Fakat bildikleri tek bir şey vardı. Bu ses yıldızlara veya bilinen kozmik bir olaya ait değildi. Neden farklı kan gruplarına sahibiz? Farklı kan gruplarının kan hücrelerinde farklı antijenler bulunur. Kan hücreleri antijenin tipine göre antikor oluşturarak tehlikeli durumlarda vücudu savunurlar. Kanın görevi hepimizde aynı iken kan gruplarımız neden farklı ya da bu farklılık ne işe yarıyor? Bilim insanları işte henüz bu sorunun cevabını veremiyorlar. Fakat hastalık ve bağışıklık bağlantısıyla ilişkili olduğuna dair bir teori var. B kan grubuna sahip olanların Escherichia coli bakterisine, kan grubu sıfır olanların ise malaryaya daha duyarlı olmalarını bu teorilerine destek olarak gösteriyorlar. Bilim adamlarının açıklayamadığı on şaşırtıcı gizemin sonuna geldik. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.